Hayrola Cemil?
Amirim, Ferit komiserime saldırmışlar. Ağır dayak var. Sonra da evin önüne bırakmışlar.
Gelin bakayım. Nedir, hasar büyük mü?
Hayır amirim, çok vahim değil. Ama yine de direkten dönmüş Ferit komiserim. Geçici şuur bulanıklığı, derin darp izleri. Şükürler olsun şu anda sağ.
Geçmiş olsun, ne diyelim ya?
Kusura bakmayın, size geldik. Ben istedim. Bu çocuk benim kardeşim. Canım sayılır, öyle severim. Neler olduysa bir şeyler oldu bu çocuğa. Nereye doğru gidiyor? Neler oluyor? En iyi siz bilirsiniz diye geldim. Öldüreceklermiş dayaktan kardeşimi.
Hadise nedir? Gece neredeydi yani, kimlerle görüşmüş?
Ay hiç bilemiyorum ki. Sabah çıktı evden. Ondan sonra kapının önünde halde bulduk biz onu.
Şşş. Ağlamayacağız değil mi? Ablası, hanımefendi. Nerede olmuş olanlar?
Amirim, kendisiyle görüşemedim. Hastanedeki ifadelere baktığımızda gece bir arkadaşını otele bırakmış. Çıkışta da saldırıya uğramış.
Neymiş saldırının nedeni, maksat belli mi?
Hırsızlık mevcut değil amirim. Başına darbe almış, bayıltmışlar. Sonra herhalde başka bir yere götürdüler. Ağır dayak var, işkence var. Şuur gelip gittiğinden adres, eşkal mevcut değil.
Anlaşıldı.
Cemil söyledi, kardeşimle bozukmuş aranız. İnsan olarak sizden ricam. Abilik edin ona.
O kendi başına düşmeyi kalkmayı bilecektir. Bizim ona yol gösterecek halimiz yok. Ferit mi istedi bana gelmenizi?
Hayır, hayır. Ben öyle Cemil'e dedim, Tahir Bey'e gitsek. Özür dilerim.
Yo estağfurullah, iyi ettiniz. Sen şimdi yanına birini al. Hali varsa bir konuştur bakalım, bir detay al.
Emredersiniz amirim.
Siz hanımefendi, biz elimizden geleni yaparız. Siz üzmeyin kendinizi. Kardeşinize yardımcı oluruz.
Allah sizden razı olsun. Biz çok korktuk ailece. Kime gidelim bilemedik. Daha fazla tutmayalım sizi.
Geçmiş olsun Ferit'e de.
Abla ben şimdi geliyorum. Bekle. Amirim çok affedersiniz ama ikinize birden bir şeyler oluyor. Bir bağlantısı olabilir mi?
Alakasız. Hiç düşünmedim, bilmiyorum Cemil. Bir düşünelim bakalım.
İzninizle amirim.